Müziği kapat. O ne lan? Kaşkaycılara bak. 1, 2, 3, 4.
Aynı plaka.
Dördü de aynı plaka. Bunlar o zaman dördü de sıfır araba almış. Değil mi?
Ya da bayi.
Kaşkay çetesi. Gireceğiz mi şeye? İleride bir daha şey var. 2024 model Skoda Superb diyorlar. Super B diyorlar arkadaşlar. 1.5 hibrit gidiyoruz. Kayseri Ankara 5.4 yapmış. 291 kilometre. Yakıtı çok iyi. Ama Kaşkaylar 190 beygir. Bizim araba 150 beygir. Girelim mi buradaki benzinliğe? Girmeyelim mi? Galerici çetesi bayiden sıfır Kaşkayları almış götürüyor satmaya. Kaşkay çetesi <laughs> Skodacı. Gariban Skodacı. Kaşkay'ı alacaktık arkadaşlar. Almadık. Bu arabayı aldık. Bu araba 190 beygir. Bu araba 150 beygir. Kaşkay çetesi geride kaldı. Bir basalım bakalım kaç kilometre gidecek. Bir 200 vuralım. Top speed yapıştır. Yokuş yukarı oldu ya. Tüh, neyse 200'ü gördük.